Dilindöğer, sessizliğin gücüyle parlayan bir yıldız. Televizyon ekranlarında her gün yeni bir yüz ve yeni bir hayata şahit oluyoruz. Bazen bir ekran açılır ve hiç tanımadığın bir yüz belirir. Ama o yüz bir bakışıyla, bir cümlesiyle sende iz bırakır. Bazı insanlar vardır ki, sessizlikleriyle bile etraflarına derin bir etki bırakırlar. Dilindöğer, bu nadir insanlardan biri. O öyle biri ki, rol yapmıyor da sanki gerçekten yaşıyor. Sahneye adım attığı ilk andan itibaren, izleyiciyi içine çeken bir duruşa sahip. Gözlerinin derinliğinde sakladığı hikayeler, canlandırdığı karakterlere hayat verirken, onun oyunculuk yeteneğini de gözler önüne seriyor. Sen bir bakmışsın karakterin duygusuna teslim olmuşsun. Oyunculuğunu sana yaşatan ve girdiği roller ile seyircinin takdirini topluyor. 22 Şubat 1995'te Diyarbakır'da dünyaya gelen Dilindöğer, memur bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. İlköğretim eğitimini Mersin'de tamamladıktan sonra ailesiyle birlikte Ankara'ya taşındı. Sanata olan ilgisi küçük yaşlarda başladı. Bale, müzik ve resim gibi farklı sanat dallarında eğitim aldı. Tan Sağtürk'ün bale okulunda eğitim görmesi ve Anadolu Ateşi ile sahneye çıkması, onun sahne sanatlarına olan tutkusunun bir göstergesiydi. Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dil Bilimi bölümünden mezun olduktan sonra, üniversite yıllarında oyunculuğa olan ilgisi daha da arttı. Dans, müzik, resim, bale, opera ve şan gibi çeşitli alanlarda aldığı eğitimlerle kendini geliştirdi. Dilindöğer'in profesyonel oyunculuk kariyeri, 2021 yılında Ex Aşkım dizisinde canlandırdığı Afife karakteriyle başladı. Bu rol, onun televizyon dünyasındaki ilk deneyimi olmasına rağmen, performansıyla dikkatleri üzerine çekti. 2022 yılında Goodnightsoldier adlı sinema filminde Zin karakterini canlandırdı. Aynı yıl, Kanal D'de yayınlanan O Kız dizisinde Zeynep karakteriyle izleyici karşısına çıktı. Zeynep, hayatın tüm yükünü genç yaşta sırtlamış, babasıyla ilgilenirken kendi hayallerinden vazgeçmiş güçlü bir kadındı. Döğer'in bu rolü, izleyiciler ve eleştirmenler tarafından büyük beğeni topladı. 2023 yılında TRT1'de yayınlanan Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde Süreyya Hatun karakterini canlandırdı. Süreyya, gökte parlayan bir yıldız kadar güzel, düşman karşısında bir başına savaşacak kadar cesur bir karakterdi. Zekice stratejiler üretmekte ve kılıç kullanmakta mahir bir savaşçı olan Süreyya, dizinin en dikkat çekici karakterlerinden biri oldu. Döğer'in bu rolü, onun oyunculuk yeteneğini bir kez daha gözler önüne serdi. Dilindöğer, 1.67 santim boyunda ve 55 kilogram ağırlığındadır. Balık burcu olan oyuncu, doğallığı ve sadeliğiyle tanınır. Güzelliğiyle değil, oyunculuk gücüyle ön planda olmayı tercih eder. Özel hayatında da gösterişten uzak bir duruş sergileyen Döğer, sanatın her dalına olan ilgisiyle bilinir.
Röportajlarında sıkça fazla konuşmak değil, hissettirmek önemli diyerek oyunculuk anlayışını özetler. Dilindöğer, kısa sürede Türk televizyon ve sinema dünyasında adından söz ettirmeyi başardı. Oynadığı her karaktere derinlik katması, izleyiciyle kurduğu güçlü bağ ve sanata olan tutkusu, onun gelecekte de önemli projelerde yer alacağının bir göstergesi. Sadece bugünün değil, geleceğin de en önemli kadın oyuncularından biri olacağına hiç şüphe yok. Ex Aşkım, 2021, Afife, goodnightsoldier, 2022, Zin, O Kız, 2022, Zeynep, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi, 2023, Süreyya Hatun karakteriyle savaşçı, inatçı ve strateji üretme konusunda yetenekli bir kadındır. Dizide, Süreyya Hatun, Askalonlu soylu bir ailenin mensubudur. Zengin devletinin yanında Müslüman topraklarını savunmak için önemli bir rol üstlenir. Selahaddin Eyyubi'nin yakın çevresinde yer alır ve onunla derin bir bağ kurar. Ancak Süreyya Hatun, Fatımi halifesinin okçularında biri tarafından vurularak hayatını kaybeder. Dilindöğer bu karakteriyle adeta özdeşlemiştir. Cesur bakışları, savaşçı ruhu ve kırılmaz inancı ile seyirciden tam not almıştır. Dilindöğer rolünün duygu geçişlerini ve ruh halinin yansımalarını çok iyi bir şekilde aktarmaktadır. Uzak Şehir, 2024, Zerrin Albora. Dilindöğer, Uzak Şehir dizisinde canlandırdığı Zerrin Albora karakteriyle imkansız aşkı ve ailesi arasında kalan genç bir kadının duygularını çok iyi yansıtmaktadır. Zerrin'in, Kaya ile birlikte olmak için kimi zaman uçurumun kıyısında kararlar alırken, kimi zaman da sevdiği adamdan zorla ayrılmak zorunda kalmaktadır. Bu imkansız aşkı ve mücadeleyi Dilindöğer, seyirciye yaşatmaktadır. Dilin Döğer'in kariyeri, onun yeteneği, çalışkanlığı ve sanata olan tutkusu sayesinde hızla yükseliyor. Sessizliğiyle dikkat çekip, derinliğiyle hayran bırakan bu genç oyuncunun, gelecekte de birçok başarılı projeye imza atacağına inanıyoruz. Yani kısacası, Dilindöğer sadece güzel bir yüz değil, derinliğiyle, duygusuyla, işine olan saygısıyla ben buradayım diyen bir oyuncu. Her rolünde, her sahnede içine ruh katan, hikayeye duygu yükleyen ve izleyiciyi içine çeken bir anlatıcı. Onu izlerken sadece bir karakter görmüyoruz. Arka planda emek, tutku ve cesaretle örülmüş bir oyunculuğa tanıklık ediyoruz. Belki de en güzel yanı, izleyiciye kendini anlatma çabasında olmaması. O sadece oynuyor. Ama hissettirerek. Dilin'in kariyerinde attığı her adım onu daha güçlendiriyor. Yolun başında ama her geçen gün yıldızı biraz daha parlıyor. Ben bu cümleleri okurken onun dünyasına biraz daha yaklaştım. Umarım sen de dinlerken onunla aynı frekansta buluşmuşsundur. Eğer bu ismi daha önce duymadıysan, şimdi aklında bir yerlerde yer etmiştir. Zaten böyle yetenekli oyuncularla bir kere tanışırsın.
Sonra her rolünü takip etmek istersin. Bir gün tekrar onun hakkında konuşuruz belki. Yeni projeleri çıkar, yeni karakterleri olur. Ama şimdilik, Dilin'in hikayesi burada kalıyor. Şimdilik. Sen de bu yetenekli ismin yükselişini yakından takip etmek istiyorsan gözünü ondan ve bizden gelecek olan haberlerden ayırma. Daha birçok sanatçının bilmediğin yönlerini, hayat hikayelerini, başarılarını, yolculuklarını ve oynadıkları rollerin hikayelerini senin için biz burada paylaşacağız. Kameralar kapanınca değil, sahnede parladığında tanırsın gerçek oyuncuyu. Ve biz onu çoktan tanıdık. Eğer bu hikayeyi sevdiysen devamında neler olacağını birlikte görelim. Ve işte böyle bir yıldızın hikayesini daha sizlerle paylaştık. Kamera arkasındaki sessizliği, sahnedeki güçlü duruşu ile Dilindöğer. Onu izlerken kimi zaman üzülüyor, kimi zaman seviniyor, kimi zaman da heyecandan yerimizde duramıyoruz. Dilin Döğer'in bir sonraki projesini merakla bekliyoruz. Bu videoda bir yolculuğa çıktık ama yolun en güzel kısmı hala önümüzde. Bir oyuncunun hikayesi biter mi? Sadece yeni bir sahne başlar, takipte kal. Google yazmaya üşenenler için buradayız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.